AK Parti Genel Başkan Yardımcımız Sakarya Milletvekilimiz Sayın Ali İhsan Yavuz. Sakarya Milletvekilimiz Sayın Çiğdem Erdoğan Atabek. AK Parti Grup Başkan Vekilimiz Sayın Mahir Ünal. Genel Başkan Yardımcımız Sayın Ömer İleri. Grup Başkan Vekilimiz Sayın Özlem Zengin. Grup Başkan Vekilimiz Sayın Muhammed Emin Akbaşoğlu. Tarım Orman Bakanımız Sayın Bekir Pakdemirli. Çevre ve Şehircilik Bakanımız Sayın Murat Kurum. Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca. Genel Başkan Yardımcımız Sayın Çiğdem Karaaslan. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanımız Sayın Vedat Bilgin. Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank. Sakarya Milletvekilimiz Sayın Recep Uncuoğlu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız Sayın Fatih Dönmez. Gençlik ve Spor Bakanımız Sayın Mehmet Kasapoğlu. Sakarya İl Başkanımız Sayın Yunus Sever. Sakarya Milletvekilimiz Sayın Kenan Sofuoğlu. Evet, değerli protokolümüze çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımızla aşağıya alıyoruz. Milli Savunma Bakanımız Sayın Hulusi Akar'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz değerli bakanım.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü millet.
Arkadaşlarım, buradaki bu fabrikayla alakalı herkes bir şey söylüyor. Ama peşinen şunu söyleyeceğiz. Bilenler bilmeyenler duysun. Burası tank ve palet değil. Tank paleti fabrikası. Tank paleti fabrikası olarak kuruldu. Tank paleti yapıyoruz. Daha sonra obüsler yapıldı. Daha sonra da şimdi de büyük bir azim ve kararlılıkla tank yapmak için çalışıyoruz. Bize şu anda dost ve müttefik bildiklerimizden örtülü açık Ambargolar var. İstediğimiz malzemeleri alamıyoruz. Dolayısıyla bizim ordumuzun ihtiyacı olan harp, silah, araç ve gereçlerini yerli ve milli yapmak mecburiyetimiz var. Hepinizin bildiği gibi Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, teşvikiyle, desteğiyle, sizlerin de alın teriyle, bugüne kadar yapılan çalışmalarla çok şükür Allah'a bugüne kadar Türkiye'de savunma sanayinde %70'lere varan bir millilik ve yerliliği yakaladık. Bundan sonra da hep beraber çalışmak suretiyle bunu çok daha yukarılara çıkaracağız. Ve inşallah silahlı kuvvetlerin ihtiyacı olan tüm araç, silah, gereç ne varsa bunları biz sağlayacağız, siz sağlayacaksınız. Türk Silahlı Kuvvetleri bugüne kadar şu anda Cumhuriyet tarihimizdeki en yoğun günlerini yaşıyor. Sadece ülkemizin hak menfaatlerini değil, aynı zamanda dost ve kardeş ülkelerin de, kardeşlerimizin de hakkını, hukukunu savunmak için gece gündüz demeden çalışmalarını sürdürüyor. Arkadaşlarım, bir taraftan personelin eğitimi, öğrenimi, tatbikatı yapılırken diğer taraftan da kahraman Mehmetçiğin ileri teknoloji ürünü, üstün teknoloji ürünü, harp, silah, araç ve gereçlerine ihtiyacı var. İşte onları da siz sağlayacaksınız. Buradaki yapılan çalışmalarla bunlar sağlanacak. Bizler bugüne kadar tarihimizde binlerce yıllık tarihimizden gelen milli, manevi ve mesleki değerlerimizle ülkemiz için, milletimiz için, egemenlik ve bağımsızlığımız için ne yapmamız gerekiyorsa yaptık, yapmaya çalışıyoruz. Burada el işler, alet işler, eli övünür. Dolayısıyla Mehmetçiğin silaha, araca gerece ihtiyacı var. Bunun sağlanması lazım. Buradaki dedikoduları biz hiç dinlemiyoruz. Bunlara hiç bakmıyoruz. Biz burada elimizden gelen neyse bunları yapmaya çalışıyoruz. 3 kıtada, 7 iklimde at koşturan, adaleti, barışı, huzuru, güvenliği sağlayan atalarımıza layık bir şekilde onların izinde bizler de şu anda çok şükür Allah'a 3 kıtada hak ve menfaatlerimizi, kardeşlerimizin ihtiyaçlarını karşılamak üzere mücadelemizi yoğun bir şekilde ve çok şükür Allah'a başarılı bir şekilde sürdürüyoruz. Arkadaşlarım, burada bugüne kadar yapılan bu başarılarda her ne kadar burada Mehmetçiğin başarısı tabii ki kahramanlığı, fedakarlığı hiçbir ülkede yok. Fakat aynı zamanda onun kullandığı İHA'lar, SİHA'lar, toplar, tanklar, zırhlı araçlar bunlar da çok önemli. Dolayısıyla bunları biz yapmak zorundayız. Vermiyorlar. İstiyoruz vermiyorlar. Vermiyoruz da demiyorlar. Dolayısıyla bunları görmemiz lazım. Bunun için biz elimizden gelen neyse arkadaşlarım bunu yapmamız lazım. Burada tabii yapılmak istenen şey kamunun, askeri fabrikalarımız var Milli Savunma'nın. Aynı zamanda buna ilaveten de bu özel teşebbüsün sahip olduğu, üniversitelerimizin sahip olduğu bilgiden ve tecrübeden de yararlanmak istiyoruz. Bunun için de elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bu manada burada bugün Arife'deki çalışmalar yapılıyor. Bunun başka bir maksadı yok, başka bir niyeti yok. Burası Milli Savunma Bakanlığı'nın. Mülkiyet oraya ait.
Ve o gün de söyledik, 2 sene önce de söyledik. Hiçbir işçimizin, hiçbir kardeşimizin herhangi bir şekilde özlük haklarında geriye gitme olmayacak. Bunun için bize düşen ne varsa çalıştık, çalışmaya devam ediyoruz. Sizin efendim tüm isteklerinizi, ihtiyaçlarınızı arkadaşlarımızla birlikte ilgili makamlara ilettik, ileteceğiz. Bunun takipçisi olacağız. Arkadaşlarım sağ olun, var olun. Hepinizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun.